Kader mahkumlarından birçok mektup alıyorum. Kader mahkumlarının yakınlarından birçok telefon alıyorum. Cezaevi şartları ve koşullarını hepimiz yeteri kadar biliyoruz.
Gündemde yer alan ve vatandaşlar tarafından iletilen şikayetler üzerine sık sık paylaşımlarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül, yayımladığı son videolarla af çağrısında bulundu.
Sayının çok üzerinde kader mahkum var. Gelin hep beraber affet Türkiye'm diyelim. Anneler için, babalar için, çocuklar için affet Türkiye'm diyelim.
Yaptığı açıklamalarda cezaevi mahkumlarının yakınlarıyla da bir araya gelerek cezaevi şartları konusunda da eleştirilerde bulundu.
Cezaevlerinde, cezaevlerinde iki yüz yetmiş beş kişilik yatak var. üç yüz binin üzerinde yatan var.
Sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı paylaşımlarda cezaevinde yatan kişilerden ve yakınlarından çok sayıda mektup ve telefon aldığını belirten Sarıgül, af yasası için hükümete seslendi.
Bu evladımız da onu söylüyor. Koğuşlar elli kişilik, elli kişilik koğuşlarda yüz kişi kalıyor. Onun için vicdanlı Türkiye'm, merhametli Türkiye'm inşallah ve inşallah affedecek.
Cezaevi koşullarının yeterli olmadığını dile getirirken, Affet Türkiye'm paylaşımları peş peşe geldi.
Affet diyorum. Bir kez daha söylüyorum. Çağrımız siyasi değildir. Çağrımız vicdanidir. Cezaevlerinde, cezaevlerinde e, iki yüz yetmiş beş kişilik yatak var.
Cezaevlerinin önünde mahkumların yakınlarıyla bir araya gelen Mustafa Sarıgül, iki yüz yetmiş beş bin kişilik yataklı cezaevlerinde üç yüz binin üzerinde mahkum olduğunu iddia ederek koğuşlarda da durumların aynı olduğuna dikkat çekti.
üç yüz binin üzerinde yatan var. Bu evladımız da onu söylüyor. Koğuşlar elli kişilik, elli kişilik koğuşlarda yüz kişi kalıyor. Onun için vicdanlı Türkiye'm, merhametli Türkiye'm inşallah ve inşallah affedecek.
Yaptığı bu çağrıların siyasi değil vicdani olduğunu sık sık dile getiren Mustafa Sarıgül şunları kaydetti.
Affet diyorum. Bir kez daha söylüyorum. Yasama yılı kapanmadan kader mahkumları parlamentodan çıkacak olan kararı bekliyor. Pandemi koşulları münasebetiyle hızlı yargılamalar oldu. Esnaflarımız çeklerini ve senetlerini ödeyemediler. Binlerce yurttaşımız ne yazık ki uyuşturucu batağıyla karşı karşıya kaldı. Ehliyet mağdurları var. O nedenle bütün parlamentoya, bütün siyasi partilere, bütün gruplara sesleniyorum. Talebim siyasi değil, vicdani bir taleptir. Gelin hep birlikte parlamento kapanmadan kader mahkumlarını sevindirelim. Affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm diyelim. Anneler için, babalar için, çocuklar için affet Türkiye'm diyelim. Kader mahkumlarını parlamento kapanmadan gelin birlikte sevindirelim.